Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci video olan yine bisiklet videosu atacağım arkadaşlar. Öbür arkadaşımla attım. Öbür arkadaşım yoktu yani. Onun adı Ali, Tuğra'ydı. Ali ile video çekmedim. Şimdi Ali ile çekiyorum. Çünkü o Mersin'deydim. Merhaba de lan, yüzünü göstermem istemiyor. Merhaba de.
Ayağımla merhaba.
Ya hadi ya, merhaba de.
Selamünaleyküm.
<laughs> O da olur. Hani gezelim. Çok da ses var bu mahallede ya. Öf. Çok da ses var. Arkadaşlar videolarımı niye izlemiyorsunuz? İzleyin ya. O kadar ben boşuna mı çekiyorum? Kanka oğlum düzgün dur ya. Vallahi almam videoya.
Kardeşim yüzümü çekmezsen sevinirim.
Çekmiyorum, çek. Gel. Gel. Yok. Ya çok ses. Oğlum araba kaç kültürelse o kadar ses geliyor ki.
Neyse yüzümü çek kardeşim. Çek kardeşim çek.
Evet. İzo short videolar çekiyor yani TikTok'ta. Aga aga diyorum ya arkadaşlar, yan çekince böyle kötü oluyor. O yüzden dik çekiyorum. Ne oldu oğlum?
<laughs> Çarpıyordum sandım.
Dik çekiyor. Üf üf, arabaya bak, mükemmel. <laughs> Dik çekince yani yatay çekince kötü oluyor. O yüzden dik çekiyorum böyle.
Dik mi çekiyorsun?
Evet. Oğlum yatay çekince şey.
<laughs>
Oğlum yatay çekince kötü oluyor.
Tamam. Şuraya çek bak doğal güzel.
Evet, doğal güzellikle.
Araba geliyor çarpacak sana bekle.
Görüyorum oğlum, görüyorum. Doğal güzellikler, mükemmel bir ağaç.
Beni de çek, ben de kaldım.
Ya bir git abi.
Şuradan okulun adını vereyim mi kanka?
Verme verme.
Gelecek ki. Yani fazla
Ya motor sesi ya, öf. <laughs> Ne oldu lan, gelemiyor mu?
Aldım.
Ha?
Okulun adını veriyorum, gelin basın buraya.
Hayır.
Şehit.
Evet arkadaşlar, burada videoyu durduruyorum. Evet, geldim gibi. Niye söyledi, tam söylerken videoyu durdurdu.
Şehit.
Oğlum söyleme söyleme.
Tam öyle şehit yapıyorum. Tamam şehit. Kanka başladı mı?
Oğlum devam ediyor şu an. 2 dakika oldu lan. Mahalleden bu okulun oraya gelmemiz 2 dakika oldu.
Şur.
Oh,
Oğlum hep geri çekiyorum. İleriyi çek, bisikleti şöyle çek.
çekiyorum.
Ver kardeşim.
Tuva da. Oğlum Tuva da aynısını. Şimdi
Ver ben çekeyim oğlum ya. Ver.
oğlum git.
Aa.
Okulu göstermiyorum. Okulun yanındayız ya.
Ver oğlum çekeyim ben, sıkıntı yok. Ben okulu göstermem.
Oğlum, okul bayrak şey yapmışlar lan.
Oğlum ver çekeyim kardeşim.
Abi güneş var. Güneşle birlikte mükemmel oluyor görüntü, baksana.
Kapkaranlık oluyor. Oğlum versene.
Niye, ne yapacaksın? Yüzünü şöyle zoomlayalım.
Götümü çekeceğim.
<laughs> Oğlum öyle deme. Oğlum öyle deme. Küçük yaştakiler izliyor değil mi öyle?
Oğlum iki görüntüleme alıyor ne?
Nike. Tövbe tövbe. Küfür ettireceksin ya.
Oğlum 2 görüntüleme almadı. 5 oldu, 5.
5 mi? Kesersin burayı kardeşim benim.
Tamam kes.
Önce açıktı.
Evet. Orada Ali küfür etti. O yüzden durdurdu.
Arkadaşlar Emir de nah dedi.
Yo öyle bir şey demedi. Yalan söyleme lan.
Direkt dedin.
Yo.
Dedin.
Hadi lan oradan.
Dedin.
Hadi lan oradan.
Yemin edebilirim.
Edemezsin.
Yemin ediyorum.
Edemezsin. Günah giriyorsun şu an.
Hayır.
Evet. Öyle bir şey demedim.
Yemin ediyorum.
Arkadaşlar size bir tane ev göstereceğim. O evde yaşamak ister miydiniz? Bak ev küçücük. Ortaokulda var ya, öf, ortaokulda şimdi ses. Arabalar böyle gözüküyor mu? Güneşten dolayı gözükmüyor. Evet. Bilmiyorum gözüküyor mu arabaları böyle. Bak. Göstereceğim. Ev küçük. Ev küçük bu kadar. <laughs> Arkadaşlar bak. Ali buradan böyle dönüyordu. <laughs> Frene basamadı, buradan böyle <laughs> yere çekildi. Ev küçücük böyle, havuzu var, kedisi var, bir de büyük bir bahçesi var. Mükemmel <laughs> evet. Ya oğlum daha demin yere düştü. Şey yapıyor, böyle yapıyor. Dur lan göz.
Burada bok var.
Böyle yapıyor ya.
Bok var.
Hı? Kedi maması o mal.
Böyle kedi maması olur, köpek yok. Geri
Abi. Oğlum geri dönek.
aşağı inek mi?
Ha? Geri dönek, geri dönek, gel gel. Gel gel. Çok çok ses var, gel. Ortaokulda ne yapıyor? Ortaokulda çok ses var oğlum ya.
Evet kanka, Mehmet Akif'in
Bir de onlar yukarı gidiyor. Bir de onlar yukarı gidiyor. Bakın gördünüz mü bilmiyorum ama yukarı gidiyor.
Beni çek beni kardeşim. Çek kardeşim.
Evet. Yine freni tutmayacak herhalde. Arkadaşlar ben kendimi gösteremiyorum ya. Kamera donmuyor çünkü. Ali beni göster sadece yüzümü. <laughs> Ver.
Ben çekeceğim kardeşim benim.
Ver ver. Ver ver. Özel telefon özel. <laughs> Arkadaşlar doğal güzellik görün.
Keşke Tuğra olsaydı.
Niye lan?
Onunla da olsaydı üçlü.
Tamam oğlum. İlk senden çekeceğiz, sonra üçlü çekeriz. Orayı çok bilmiyorum. Arkadaşlar evet videosunu direkt attım. 2 kişi izledi direkt.
Ben boş bir video attım. 134 izlenme oldu arkadaşlar. Boş video.
Bizi izleyen yok be.
Ama beni izleyen var.
Tabii oğlum şey TikTok'ta herkes geziyor tabii.
TikTok değil ki. Shorts'ta paylaş.
E işte YouTube'daki kısa videolar orada herkes dolaşıyor tabii o kadar böyle.
Tamam, Shorts'ta paylaş. Tamam oğlum, paylaş sen de.
Tamam ben de kısa videolar çekmeyi düşünüyorum.
Arkadaşlar burası Yalova Çiftlikköy.
Oğlum kaç yaşında?
Kaskı ters takmışlar.
Ana yemin et. Kaskı ters takmış. Gördüler zaten, gösterdim. Oğlum niye söylüyorsun Ali ya? Sen de her şeyi söylüyorsun. Söyleme oğlum. Tabii ki de şaka yaptık. Burası Yalova Çiftlikköy değil.
Burası şey nereydi lan bu?
Unuttum ha.
Ben nerede yaşadığımızı bilmiyorum.
<laughs> Arkadaşlar burada ama nerede yaşadığını bilmiyor ama ben biliyorum. Biliyorum. Oğlum gel sürekli.
Ya Bursa'dayız arkadaşlar.
Evet, Bursa'dayız.
Bursa işte Bursa'da ama Bursa'da nerede olduğumuzu unuttum ben. Bursa'dayız. Şöyle dağ taraflarındayız arkadaşlar. Bursa'dayız yani.
Ay. Dünyanın mükemmel bir manzarası. Ağaç. Ağacın büyük bir dalı. 3 tane araba. Üçü de birbirinden güzel. Dördüncü çok kötü. Onu o yüzden göstermiyorum kötü olduğu için. Çok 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 kötü. Ben burada durdum. Arkadaşlar ortaokullar olduğu için videoyu durdurdum söylemem orada.
Bir yere çekelim.
Dibimizde geç. Nereye çekeyim oğlum? Üf, BMW. BMW, BMW. İnşallah BMW'yi çektiğim abi videoyu izlemez.
Ha?
İnşallah BMW'yi çektiğim abi videoyu izlemez. Onu izlerse çok kötü olur.
Oğlum sen videonun yarısını benim yüzümü çekmek lazım.
Göstermiyordum, ben de çekeyim. Evet, sokağı göstermiyoruz.
Aşağıya gidelim mi?
Yok. Oğlum gel bitirek, 8 dakika oldu.
İsim vermeyelim. Sonra.
8 dakika oldu.
Ha?
8 dakika.
Ne güzel.
Tamam bitirek işte 10. dakikada. Dön dön dön. O kadar değil mi? Sadece bu aralar falan çekik. Bakın şöyle. Videoyu durduracağım, ağacı göstereceğim. Mahalle var çünkü. Göstermiyorum bulursunuz filan. Ağacın boyuna bakın. Mükemmel. Mükemmel bir şapkası var. Devam et. Devam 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 devam. Passat'ı severim. Passat'a binerim. Hi. Hi hi bre. Tamam hadi bitiriyoruz. 9 dakika oldu. Zaten 30 saniyesi falan videoyu bitirişten olur. 9,5 9 dakika 30 saniye size video. İzlersiniz yani. İzlemeyip de ne yapacaksınız?
Kanka şuraya çekme.
Nereye?
Sokak adını.
Yok yok çekmiyoruz kardeş. Orası özel. Sokak adı özel. Durduracağım videoyu. Arkadaşlar bitiriş hali bitirecek, telefonunu vereceğim. Bakayım editlerken izleyeceğim videoyu ya.
Niye editliyorum oğlum? Senin videon değil mi? Gel ver ver. Yüzümü göstermeden ver bu sefer. Elimle kapatıyorum ki görmesin. Evet arkadaşlar, bu videonun sahibi, bu kanalın sahibi Emir.
Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
İzlemeyi de görüşürüz. Bay bay.